bin dokuz yüz elli dokuz yılından beri düzenlenen sendikacılar resepsiyonu Hamburg Senatosu'nda verildi. Resepsiyona Hamburg Senato ve Belediye Başkanı Olaf Scholz, İçişleri Bakanı Michael Neumann, Kadın Aile ve Uyum Senatörü Detlef Scheele, Parlamento Başkanı Carolina White, Alman Sendikalar Birliği Hamburg Başkanı Uwe Grund ve çok sayıda sendikacı katıldı. Resepsiyonda bir konuşma yapan Hamburg Senato ve Belediye Başkanı Olaf Scholz, bir Mayıs çalışanların lehine kazanılıncaya kadar yoğun emekler verildi. Günümüzde bunun kutlanması oldukça önemlidir. Bugün emekçi insanların birçok sorunu var. Bunları çözümlemek ve insanların emeklerinin karşılığını almalarını sağlamakta herkese görev düşüyor, dedi. Scholz, asgari ücretin bir an önce tüm meslek dallarında uygulanması gerektiğini belirterek, Almanya'da bulunan göçmen kökenli gençlere de eşit şans verilmesinin önemine değindi. Alman Sendikalar Birliği Hamburg Başkanı Uwe Grund ise sendikal çalışmaların ana hedefinin işçilerin sömürüsünün engellenmek olduğunu belirterek, günde sekiz saat çalışmasına rağmen eline geçen parayla ailesinin ihtiyaçlarını karşılayamayanlar var. Eşit işe eşit para uygulaması sömürüye son verir. Bu nedenle asgari saat ücretinin sekiz euro elli sent olmasını talep ediyoruz diye konuştu.